Herkese selamlar. Dnzhoca kanalına hepiniz hoş geldiniz. L G S iki bin yirmi altı tayfa. Buraya dikkat ediyoruz. Geçen videomuzda katı basıncını en ince ayrıntısına kadar işlemiştik. Temeli attık yani. Ama biliyorsunuz ki L G S'de sadece konuyu bilmek yetmiyor. M E B'in bizi nereden vurmaya çalışacağını, o ince çizgileri de görmemiz gerekiyor. İşte bu videoda tam olarak bunu yapıyoruz. Hocam ben konuyu biliyorum ama sorularda takılıyorum diyorsan doğru yerdesin. Sizin için seçtiğim özel sorularla sınavda karşınıza çıkma ihtimali çok yüksek olan o gıcık detayları, yani püf noktaları halledeceğiz. Bu taktikler denemelerde net arttırır, sınavda hayat kurtarır. Hazırsan, kalemin elindeyse gel şu katı basıncının içinden geçelim hadi. Ekranda üç tane düzenek var. Özdeş tuğlalarla üç farklı düzenek oluşturduk. Şekil birde bir tane tuğla şekildeki gibi konulmuş. Şekil ikide bir tane tuğla şekildeki gibi konulmuş. Şekil üçte ise iki tane tuğla şekildeki gibi konulmuş. Birinci soruda diyor ki kuma uygulanan dik kuvvetleri büyükten küçüğe sıralayınız. İkinci soru, kuma uygulanan birim yüzeye etki eden dik kuvvetleri büyükten küçüğe sıralayınız diyor. İki soru arasında ince bir nokta var. Bununla yıl içerisinde çok karşılaşacağım. Birinci soruda dik kuvvetleri karşılaştırınız diyor. Dik kuvvet ne demekti? Ağırlık demekti. Bunu unutma. Sorularda sana ağırlıkları kıyaslayınız demeyebilir. Soru senin dikkat seviyeni ölçmek ister. Sen uyanık olacaksın burada. Dikkat edeceksin. Burada kuma uygulanan dik kuvvetleri, yani ağırlıkları kıyaslayınız diyor. Biz de bunları kıyaslayalım. Şekil üçte iki tane tuğla olduğu için ağırlık daha fazla olacaktır. Fakat şekil bir ve şekil ikide birer tane tuğla olduğu için ağırlıklar eşit olacaktır. Ve şekil üçten daha az olacaktır. Yani sıralamamız şekil üç büyüktür, şekil iki eşittir, şekil bir olacaktır. Bak yeniden diyorum, dikkat et. Yıl içerisinde denemeden sonra ay ya dik kuvvet mi diyormuş diyeceksin. Soru gitti diyeceksin. Yapma. Sana hüzünlü bir şiir yazardım ama önemini anlamışsındır artık buranın.
Ahmet! Bak düşme ha! Sonuma bak benim.
Ama ikinci soruda olduğu gibi birim yüzeye uygulanan dik kuvvet diyorsa şimdi basınçlarını kıyaslayalım. Burada işimiz kolay olsun diye ilk önce şekil bir ve şekil ikiyi kıyaslayalım. Çünkü ağırlıklar aynı, temas yüzey alanları farklı. İşimize gelir bu da. Birinci şekilde temas yüzey alanı daha büyük olduğu için basınç ikinci düzenekten, yani şekil ikiden daha az olacaktır. Temas yüzey alanı artarsa basınç azalıyordu değerli arkadaşım. İkinci olarak da şekil iki ile şekil üçü karşılaştıralım. Çünkü temas yüzey alanları aynı ama ağırlıklar farklı. Yine işimize gelir bu. Şekil üçte ağırlık daha fazla olduğu için basınç daha fazla olacaktır. Çünkü ağırlık ile basınç arasında doğru orantı vardı. Hemen hatırla.
Şimdi hepsini bir kıyaslayalım. En büyük basınç şekil üçte, daha sonra şekil iki, daha sonra da şekil birde olacaktır arkadaşlar. Bak, hiçbir hesaplama yapmadım, formülü kullanmadım. Basınç ile ağırlık, basınç ile temas yüzey alanı ilişkisini bildiğim için buna göre yorum yaptım. İşte M E B'in sizden bu konuda istediği de bu yorumu yapabilmendir. Buraya dikkat et. Peki burada ben size şunu sorsam ne dersiniz? Ben basınç ile temas yüzey alanı arasındaki ilişkiyi araştırmak istesem üç tane düzenekten hangi iki düzeneği seçmem gerekir? Tabii ki de şekil bir ve şekil iki. Neden? Çünkü ben temas yüzey alanı değişiminin basıncı nasıl değiştirdiğini gözlemlemek istiyorum. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Temas yüzey alanlarını farklı almam gerekiyor. Ama ağırlıkları sabitlemem gerekiyor. Sonuçta da şu yorumu yapabileyim. Gözlemlerimin sonucu bak ağırlıklar eşit olmasına rağmen şekil ikide temas yüzey alanı azaldığı için basınç artmış diyebileyim. Peki başka bir soru sorayım. Ben ağırlık ile basınç arasındaki ilişkiyi gözlemlemek istersem hangi düzenekleri seçmeliyim? Tabii ki de şekil iki ve şekil üç. Neden? Çünkü iki düzenekte de ağırlıklar farklı ama temas yüzey alanları eşit. Ben bu iki düzeneği seçersem şunu diyebilirim. Şekillere bakıyorum. İki düzenekte de temas yüzey alanları eşit. Fakat ağırlıklar farklı. Şekil ikideki ağırlık daha az. Bir tane tuğla var. Şekil üçte ağırlık daha fazla. İki tane tuğla var. Demek ki ağırlık artarsa basınç da artar diyebilirim. İşte bu yorumları yapabilmek de önemli arkadaşlar. Çünkü sorularda yine karşılaşacaksınız. Şimdi gelelim bağımlı, bağımsız ve kontrol edilen değişkenlere. Yine bunlar da fen konusu içerisinde beşinci sınıftan beri gördüğünüz kavramlar. Şekil bir ve şekil iki ekrana gelsin. Bu deney için ben neyi araştırabiliyordum? Temas yüzey alanı ile basınç arasındaki ilişkiyi araştırabiliyordum. Burada değişkenlerimiz neler? Belirlemeden önce bunları bir hatırlayalım arkadaşlar. Ne olduğunu bir hatırlayalım. Bağımsız değişken deneylerde bizim değiştirdiğimiz değişkendir. Bak adı üstünde bağımsız. Bunu kim değiştirir? İnsan değiştirir. Yani etkisini gözlemlemek istediğimiz değişken arkadaşlar. Aslında burada şekil bir ve şekil ikide biz neyi değiştirmişiz? Temas yüzey alanı farklı. Yani temas yüzey alanını değiştirmişiz. O zaman ne diyeceğiz? Bağımsız değişken temas yüzey alanıdır diyeceğiz. Sıkıntı var mı? Yok. Bağımlı değişken ise bağımsız değişkene bağlı olarak değişen değişkendir. Yani deneyin sonucudur arkadaşlar. Deneyin sonucunda farklı çıkan neyse ona da bağımlı değişken diyoruz. Ama deneyin sonucunda bunu unutma. Bağımlı değişkene geri dönersek bizim değiştirdiğimiz değişkene bağlı olarak değişen değişkendir dedik. Biz burada temas yüzey alanını değiştirmiştik. Ondan ne etkilendi? Ondan etkilenen her iki düzenekte de basınç oldu arkadaşlar. Basınç da bu yüzden bağımlı değişkendir. Geldik şimdi kontrol edilen değişkene. Bunu gördüğünüzde sabit tutulan değişken olarak aklınızda kalsın. Deneyde sabit olarak tuttuğumuz, sabit olarak aldığımız ne varsa Bu da kontrol edilen veya sabit tutulan değişkendir arkadaşlar. Biz bu şekillerde, bu düzeneklerde neyi sabit tutmuşuz? Tuğlaların ağırlıklarını, tuğlaların kuma uyguladığı dik kuvveti. Bak, birim yüzeye uyguladığı dik kuvvet demiyorum. Sadece dik kuvvet diyorum. Uyanık ol bebişim. Dik kuvvet diyorsam neydi? Ağırlıktı. O sebeple burada sabit tutulan veya kontrol edilen değişken de ağırlıktır veya kuma uygulanan dik kuvvettir diyebiliriz. Şimdi diğer düzenekler gelsin ekrana. Şekil iki ve şekil üçü alalım. Buradaki bağımlı bağımsız kontrol edilen değişkeni de siz bulun arkadaşlar. Hadi yapabilirsiniz. Zeka küplerim benim. Yaparsanız yaparsınız. Hadi. Buradaki bağımsız değişkenimiz ne arkadaşlar? Bizim değiştirdiğimiz ne? Ağırlık. O zaman ağırlık bağımsız değişkendir. Bağımlı değişken ne? Deney sonucunda farklı çıkan ne? O da tabii ki de basınçtır. Ve bu şekillerde sabit tuttuğum nedir? Değiştirmediğim nedir? O da temas yüzey alanıdır. Kontrol edilen değişken de temas yüzey alanıdır arkadaşlar. O zaman son olarak şunu söyleyebiliriz. Bağımsız değişken deneyde bizim değiştirdiğimiz değişkendir. Etkisini araştırdığımız değişkendir. Bağımlı değişken ise bağımsız değişkenden etkilenen değişkendir. Kontrol edilen değişken deneyde değiştirilmeyen değişkendir. Valla rap şarkısıyla katı basıncı anlatıyoruz. Hiç aklıma gelmezdi ama güzel gidiyor bence. Buraya kadar kesintisiz geldiysen seni tebrik ederim. Çok dikkatlisin, çok azimlisin ve hırslısın. Şimdi geldik dikkatimizi bir üst seviyeye çıkartmaya. M E B'in sorularında sıkça kullandığı bir nokta var arkadaşlar. Her yıl bunu kullanıyor. Bu noktaya dikkat edersen katı basıncında soru kaçırmazsın. Şimdi elimde bir kitap, bir tahta blok ve bir de masa bulunsun. Ben tahta bloğu masaya şekildeki gibi koydum. Üzerine de kitabı şekildeki gibi yerleştirdim. Tamam. Bu birinci durum. Bundan sonraki adımda ben kitabın tahta blok üzerinde duruşunu değiştiriyorum ve ikinci durumu oluşturuyorum. Burada dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var arkadaşlarım. Kitabın tahta blok üzerine uyguladığı basınç nasıl değişti? İlk önce bunu konuşalım. İkinci durumda arttı diyebiliriz değil mi? Çünkü temas yüzey alanı azaldı ve basınç arttı. Çünkü basınç ve temas yüzey alanı ters orantılıydı. Peki size şunu sorsam ne dersiniz? Tahta bloğun masaya uyguladığı basınç nasıl değişti? İkinci durumda arttı mı sizce yoksa değişmedi mi? Her iki durumda da değişmedi arkadaşlar. Çünkü tahta bloğun temas yüzey alanı değişmedi, ağırlığı değişmedi. Her iki durumda da üzerinde kitap var ve kitabın ağırlığı da aynı, tahta blok da aynı tahta blok. Bu sebeple tahta bloğun masaya uyguladığı basınç değişmedi diyeceğim.
İşte Milli Eğitim sorularda bu ifadeleri çok sık kullanır. Nerenin nereye uyguladığı basınçtan bahsediyor. Kesin bilmen gerekiyor ve dikkat etmen gerekiyor. Bak, eğer bir dikkat sorusu gelirse yanarsın, uyanık olacaksın. Her iki durumda da tahta bloğun masaya uyguladığı basınç değişmedi ama kitabın tahta bloğa uyguladığı basınç arttı. Çünkü kitap ile tahta blok arasındaki ilişkiye bakmam gerekiyor benim. Kitabın ağırlığı aynı, tahta bloklar özdeş ve temas yüzey alanları da aynı. Buna dikkat et. İkinci olarak her iki durumda da tahta bloğa uygulanan dik kuvvet değişti mi peki? Hayır, değişmedi. Çünkü dik kuvvet neydi? Ağırlıktı. Her iki durumda da ağırlıklarımız aynı. Aynı kitap var çünkü. Buna da dikkat et. Aynı şekilde tahta bloğun masaya uyguladığı dik kuvvet de değişmedi. Çünkü tahta bloklar aynı, kitaplar aynı, bir şey değişmedi. Dik kuvvet diyorsa ağırlıktı ama birim yüzeye etki eden dik kuvvet diyorsa bu da basınçtı değerli arkadaşım. Unutma. Yine önemli bir noktaya geldik. Bu noktada çok sık sorulur ve yanılabileceğin yerlerden biridir. Ama bunu kafana yerleştirdikten sonra hiçbir sıkıntın olmayacak. Hadi gel buna da bir bakalım. Şekilde bir pasta verilmiş olsa da yesek. Kimin doğum günü bugün? Kutlayalım arkadaşlar. Yorumlara yazın. Bir pasta var. Pasta tabak içerisinde masaya konulmuş ve pasta içinde şu bilgi verilmiş. Her bir parçasının homojen ve eşit büyüklükte olduğu biliniyor diyor. Yani her bir parçanın ağırlığı ve temas yüzey alanı birbiriyle aynı demek. Pastanın şekil birde hiçbir parçası alınmamış. üç parça var. Şekil ikide pastadan bir parça alınmış, geriye iki parça kalmış. Şekil üçte pastadan bir parça daha alınmış, o da servis edilmiş, bir parça kalmış. üç durumda da pastanın tabağa yaptığı basınçları sıralamamız isteniyor. Sizce pastanın tabağa yaptığı basınç nasıl değişmiştir arkadaşlar? Zamanla azalmış mıdır? Artmış mıdır? Yoksa değişmemiş midir? Tabaktan pasta aldıkça basınç azalmış mıdır gerçekten de? Hayır arkadaşlar. Şimdi burada yanıldığımız nokta genellikle şu oluyor. Tabaktan pasta alındığı için basıncın azaldığını zannediyor öğrenciler. Ama basınç azalmıyor arkadaşlar. Basınç ne azalıyor ne de artıyor. Basınç değişmiyor. Peki neden, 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 neden? Çünkü arkadaşlarım ben her bir parça pasta aldığımda pastanın tabak üzerindeki hem ağırlığını azaltıyorum hem de temas yüzey alanını azaltıyorum. Pastanın her bir parçası homojen ve temas yüzeyi de eşit olduğu için her bir parça pasta alıp servis ettiğinde pastanın tabağa etki eden basıncı değişmiyor. İnanmayanlarınız varsa gelin hesap yapalım, formül kullanalım. Pastanın her bir parçası on Newton olsun.
Ve her bir parçasının temas yüzey alanı da bir olsun arkadaşlar. İlk durumda kaç parça pasta var? üç parça. Toplam ağırlığım otuz Newton oldu. Temas yüzey alanım nedir? O da üçtür. Basıncı bulalım hemen formülle. Kuvvet bölü yüzey alanıydı. otuz Newton bölü üçten kaç olur basınç? on Pascal oldu. İkinci durumda bir parça aldıktan sonraki duruma geçelim. İki parça kaldı. Ağırlık yirmi Newton oldu. Temas yüzey alanı da iki oldu. yirmi bölü ikiden basınç yine on Pascal oldu. Üçüncü duruma geçelim şimdi. Bir parça kaldı geriye, yani on Newton. Temas yüzey alanım ise bir oldu. on bölü birden basınç yine on Pascal oldu arkadaşlar. Basınç değişmedi. Sonuç olarak eğer ağırlık ve yüzey alanı eşit oranda azaltılıp arttırılıyorsa basınç değişmez. Bunu unutma. Peki ben burada şunu sorsaydım ne derdiniz? Tabağın masaya yaptığı basınç nasıl değişmiştir? üç durumda da. Tabağın temas yüzey alanı üç durumda da aynı. Görüyorsunuz ama üzerindeki pasta parçaları azaldığı için ağırlık azalıyor. Ağırlık azaldıkça basınç da azalıyordu. İlişkimiz doğru orantılıydı. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Ağırlık azaldığı için tabağın masaya uyguladığı basınç da azalmıştır diyebiliriz. Yine dediğim gibi sorularda nerenin nereye uyguladığı basınca dikkat etmelisin. Bunun için şöyle bir örnek de verebiliriz arkadaşlar. Ekrana bir şekil gelsin. Özdeş küplerden oluşmuş bir şekil var. altı tane özdeş küplerden oluşmuş bir düzenek var ve bu düzenek tahta zemine koyulmuş. Tamam. Şimdi ben bu düzenekten üç tane kübü şekildeki gibi alırsam küplerin tahta zemine uyguladığı basınç yine değişmez arkadaşlar. Sebep ne? Çünkü ben üç tane küp aldım ama temas yüzey alanını da aynı oranda azalttım. İsterseniz değer verip hesap yapabilirsiniz. Yine inanmayanlarınız varsa burayı da dinlesin. Her bir küpe bir Newton dedim. Yani ağırlığı bir Newton olsun. altı Newton toplam ağırlık oldu. Temas yüzey alanım iki birim kareydi. altı bölü ikiden üç Pascal oldu basınç. İkinci duruma gel. üç küp kaldı. Temas yüzey alanı bak bir oldu. üç bölü birden ne oldu basınç? Yine üç Pascal oldu. Ama ben bu küplerden üstten alsaydım basınç nasıl değişecekti? Basınç ağırlığı azalttığım için azalacaktı arkadaşlar. Basınç ile ağırlık doğru orantılıydı. Evet, L G S iki bin yirmi altı tayfa, bugün katı basıncının en kritik püf noktalarını ve L G S'de karşınıza çıkabilecek o kilit soru kalıplarını birlikte hallettik. Artık katı basıncından soru kaçırmanızı istemiyorum. Ama konu anlatımını dinledik. Püf noktaları öğrendik. Peki şimdi ne yapacağız? Tabii ki de pratik yapacağız. İşte tam da bu yüzden videonun hemen altındaki açıklama kısmına sizin için tam üç tane dolu dolu çalışma kağıdı bırakıyorum. O kağıtları mutlaka indirin ve soruların içinden geçin. Yapamadığınız, takıldığınız her yeri bana mutlaka yorumlarda sorun. Hepsini tek tek okuyacağım ve cevap vereceğim. Emeğimizin karşılığı olarak da o beğen butonunu da kırarsanız harika olur. Bu serinin devamını kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda sıvı basıncı ile devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın, fenle kalın, D N Z Hoca ile kalın. Hepinizi öpüyorum.